İkinci Metro İstanbul tren çekme yarışması yapıldı. Ee, insanlar, daha doğrusu tramvay hattı çalışanları hem de e, ve içlerinde Strongman Challenge şampiyonlarının da sporcularının da yer aldığı işte bu vagonları beşer kişilik gruplar halinde e, çektiler. Şimdi görüntüler ekranlara geliyor. Evet, izleyebiliriz. Evet, uzun bir uğraşın ardından vagon hareket etmeye başlıyor. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Metro İstanbul, Metro İstanbul Strongman Challenge tren çekme yarışmasının ikincisi. İşte başladı hareket etmeye vagon. Ali Beyköy yerleşkesinde düzenlendi. Metro İstanbul ve Türkiye Powerlifting, Strongman ve Street Workout Federasyonu'nun işbirliğiyle düzenlenen etkinlikte önce Metro İstanbul çalışanlarından oluşan beşer kişilik dokuz takım arasında tren çekme yarışması yapıldı. Evet, bizzat kendi çalıştıkları hatlardaki, görev aldıkları bölgelerdeki vagonları bu şekilde hep birlikte çektiler. Özellikle tabii hareket edene kadar çok büyük bir güç sarf ediliyor. Sonrasında belli bir momentumla devam ediyor ama yine de beş kişinin bu vagonu çekiyor olması e, kayda değer bir durum. E, bu görüntülerin ardından milli sporcu Cenk Koçak ve profesyonel strongman sporcuları Bora Güner, Fatih Karaca, Gökhan Çiçek, Oktay Akay, Tuna Sivas ve Tuna Tavus yarıştı. E, geçen yıl otuz üç buçuk ton ağırlığındaki treni çekmek için yapılan yarışmada bu yıl görüntülerini izlediğiniz T beş hattındaki Ciba, Cibali Ali Beyköy Cep Otogarı tramvay hattında kullanılan kırk altı nokta dokuz ton ağırlığındaki tramvay aracı çekildi. Bu arada kadın çalışanların da olduğunu görüyorsunuz ekip içinde. Bu arada Türkiye'de yine insan gücüyle tren çekilen ilk yarışma bu etkinlik. Ve yirmi saniyelik süre içinde kırk yedi ton ağırlığındaki treni en uzağa çekebilmek için kıyasıya mücadele ettiler. Yarışmada birincilik ödülünü treni kırk nokta sıfır dokuz saniyede yirmi metre kadar çeken T bir Kabataş Bağcılar tramvay hattı çalışanları almış.